Biz burada kırk tane Migros depo çalışanı işçi olarak bugün burada size derdimizi anlatmak istiyoruz. Öncelikle kasiyer arkadaşlardan verdiğimiz rahatsızlık için özür diliyoruz. Ama biz kırk tane işçi ayda bin yüz altmış sekiz liraya sırf sendikaya üye olduk diye ücretsiz izne gönderildik.
Hanımefendi, lütfen dışarı, dışarı çıkar mısınız?
Bu ürünler size nasıl geliyor biliyor musunuz?
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Şu an depolarda yüzlerce korona vakası var.
Hanımefendi, buyurun. Buyurun efendim.
Hiçbirine izin verilmiyor.
Hanımefendi buyurun.
Koronalı işçiler orada bu ürünleri sizlere
Hanımefendi.
Maskeni tak, maskeni tak, maskeni.
hazırlıyor. Eldiven satılıyor ama depolarda yüzlerce, yüzlerce korona vakası var.
Maskeni tak, maskeni tak. Maskeni tak.
Depolarda yüzlerce fare içerisinde etler kemiriliyor. Ürünlerin üzeri fare pislikleriyle dolu.
Maskeni tak.
Bu ürünler kasalara buradan geliyor. Pandeminin başından beri mağaza market işçileri, depo işçileri ölümüne on altı saat çalıştırılıyor.
Arkadaşlar iki bin on dört yılından beri Migros'ta çalışıyorum. Çocuğum olduğu halde bunları bile bile beni ücretsizliğe çıkardılar. Sebebi bize gelen ürünlerin daha hijyenik bir şekilde gelmesi içindir. Bu aldığınız et ürünleri olsun, gıda ürünleri olsun, ne şartla geldiğini bilmiyorsunuz. Bunları açığa çıkarmamız için elimizden geleni yaptık ve sonucunda bizi ücretsizliğe çıkardılar. Siz bunları gördüğünüz sürece emin olun Migros'un mağazalarını, marketlerin önünden geçmezsiniz. Marketlere baktığımızda insanın iştahı açılıyor. Her şey güzel, her şey temiz. Ama depolarına gittiğinizde her şey pislik içerisinde.
Konuşmuş.
Bakın ben de bir Migros çalışanım. Ay, ayağımda ayakkabı yok. Bak poşetle bağlamışım. Görün işte. Hakkımızı vermiyorlar.
İzinsiz eylem yapamazsınız. Dışarı çıkar mısınız?
Eylem yapmıyoruz. Burada müşteriyiz biz. Polis çağıramazsın.
Tamam, polis ekibi de arar.
Halkımızdan tek isteğimiz
Ne yapıyoruz şu anda?
İzinsiz eylem yapıyorsunuz.
var.
Hayır.
Aldığınız ürünleri,
Bu yasal değil.
Propaganda hakkımızı
İzinsiz eylem yapamazsınız.
aldığınız yiyecekleri
kullanıyoruz. Biz biz
İzinsiz eylem yapamazsınız.
nereden geliyor, nasıl geliyor?
sendikayız. Propaganda hakkımızı kullanıyoruz. Tamam.
Aldığınız ürünlerin ne şartlarda geldiğini bilmiyorsunuz.
İşte, işte hakkını hakkını savunuyor.
Ben sekiz sene boyunca bunun mücadelesini verdim.
Tacici amirleri orada bulunduruyor. Biz burada hem halkımız için hem de hakkımızı savunmak için buradayız.
Etraftan, etraftan.
Tacici amirleri orada bulunduruyorlar.
Temas açın, temas, temas.
Hakkını savunan işçileri de kapının önüne koyuyorlar.
Arkadaşlar sosyal mesafeye dikkat edin.
Migros kurumu buna hesap verecek. Tacici amirleri hepsini kovacak. İşçileri, emekçileri işine geri verecek. iki bin yirmi Mart ayından beri sabah altıda kalkıp işe gittiğimiz iş yerinden yirmi üç otuzda evlerimize geri döndük. Ailemizle ne bir bardak çay içebildik, ne bir aynı yemek sofrasına oturabildik. Tek suçumuz on ay boyunca Sabah sekiz akşam yirmi iki otuz çalışmamızdı. Hepimiz çalışan, başarılı, kardeşi de başarılı elemanlardık. Sadece sendika üye olduğumuz için, sadece sendika üye olduktan bir ay sonra hepimizi ücretsize gönderdiler. Ücretsiz izinle bizi cezalandırmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, hepiniz bizim gibisiniz. Hepiniz çalışan emekçilersiniz. Bizim halimizden bir emekçi anlamazsa bir işveren anlayamaz. Lütfen bizi anlayın. Sesimizi duyun artık. Bizim sizden başka anlaşabileceğimiz kimse yok. Siz bizler gibisiniz. Hepiniz bir çalışan, hepiniz bir emekçisiniz. Bir işverenin bizi anlamasını beklemeyin. Ama sizler bizi anlayabilirsiniz. Sesimiz olabilirsiniz. Biz sadece sendika üye olduğumuz için ücretsiz izne gönderildik. Sadece sendika üye olduğumuz için.
Migros işçiye hesap verecek. Migros işçiye hesap verecek. Migros işçiye hesap verecek.
Bizim burada iki çocuğu olan abimiz var. Üç çocuğu olan, ikisi üniversite okuyan, evine tek maaş götüren abimiz, ablamız var. Bir evin kirası bin lira, bin iki yüz lirayken ayda bir insana maaş diye bin dört yüz lira veremezsiniz. Hele ki bir de sendikalaştığı için hiç veremezsiniz. Burada içeridekilerin hepsi bize kulağını çevirip dinledi. Biz bu insanların bizim sesimizi duymasından önce bizden sorumlu yönetimin sesimizi duymasını istedik. Hiç kimse bizi dinlemedi. Bizi göz ardı ettiler. Bir de bunun üstüne bizi cezalandırmak için Ocak birde yılbaşı hediyesi olarak ücretsiz izne gönderdiler.